Bir süredir konuları işlediğimiz kitabımızın travma sonrası stres bozukluğu bölümüne gelmiş bulunduk. Korku ve T S S B'de özelleştirilmiş tıbba uyarlanabilir nörobiyolojik yaklaşımlar incelenmiş bu bölümde. Bir miktar tarihçe verilmiş. E, bu travma, yani T S, travma ve strese bağlı bozuklukların tabii ki aileler ve e, bireyler ve toplum için çok ciddi sosyoekonomik yükleri beraberinde getirdiği ve iki bin beş yılı verilerine göre bu Amerika'da nüfusun yüzde sekizini etkilediği söylenmiş. E, hastalık belirtileri hepimiz biliyoruz ama psikoloji öğrencilerimiz de var bugün aramızda. Onlar için çok kısaca aldım buraya. E, belirtiler işle, işlevsellikte çok ciddi bozulmaya yol açıyor. E, nedir hastalığı özellikle tanıtan e, belirtiler? İntrüzyonlar, yani e, istemsiz işte flashbackler, travmatik anıya dair e, yeniden yaşantılamalar ya da kaçınmalar, e, travmatik deneyime özgü uyaranlardan kaçınma. E, yine travma T S S B'de gördüğümüz bilişsel ve psikolojik, e, yani duygu durum değişiklikleri e, ve düşünce boyutunda e, sorunlar ve aşırı uyarılma tepkileri, aşırı irkilmeler bir aydan daha fazla sürer ve kişinin işlevselliğinde de çok ciddi bozulmaya yol açarsa bunun artık bir e, hastalık boyutunda olduğunu ve tedavi gerektirdiğini söylüyoruz. Şimdi kitabın bu bölümde incelemeye aldığı konu e, bu e, T S S B'de gözlemlenen semptomların e, altında yatan e, fizyolojik ve e, psikopatolojik e, çıktıları, tepkilerin altında yatan nöral devrelerde e, neler var, e, bunlara ait bilgilerin toparlanması ve bunlara yönelik e, özelleşmiş tıp uygulamalarında neler yapılabilir? E, son birkaç dekatta T S S B ile ilgili çalışmalar, çalışma sayısında oldukça artış var ve bu çalışmalar T S S B'de korku ve tehditle ilgili nöral devrelerde disregülasyon, yani bir bozulma olduğunu göstermiş araştırmacılara. Yine bu araştırmalarda tehdit algısı ve bellek süreçlerinin nöral devrelerine odaklanan çalışmalarda yine bu devrelerle ilgili, bu nöral devrelerle hastalığın fenomenolojisi arasında bağ kurulmaya çalışılmış. Yine T S S B'de rol oynayan disfonksiyonel, yani uyumu bozucu tehdit algısının modüle edilmesini sağlayarak kişiye özel tedavide ya da özelleşmiş tıpta kullanılabilecek belli nöral hedeflere odaklanılmış.
Kitabın bu bölümünde dediğim gibi hem insan hem de hayvan araştırmalarda bu T S S B semptomlarını modellemek için önemli olan korku, yani tehdit öğrenme süreçlerinin temelleri e, tartışmaya açılmış ve ilişkili nörobiyolojik yolaklara dair güncel bilgileri paylaşmışlar ve yeni e, uyarlanabilir terapötik yaklaşımlara e, tartışmaya açmışlar. Güncel bilgilerimiz bu T S S B ve e, nörobiyolojisi ile ilgili e, önemli miktarda bir yayın e, Pavlovian tehdit koşullandırmasını baz alarak yapılmış. <clears throat> Burada yine öğrenci arkadaşlar için çok kısa söylemek gerekirse e, belli uyaranlara yönelik e, verilen yanıt, uyaranla yanıt arasında ilişkiyi inceleyen e, davranışsal bir yöntem, Pavlovian tehdit koşullandırması. Nötr uyaran var. Burada koşulsuz uyaran, nötr uyaran hiçbir tepkiyi tetiklemeyen uyaran olarak tanımlanıyor. Örneğin Pavlov'un deneylerinde zil sesi. Koşulsuz uyaran, otomatik olarak tepkiye yol açan uyaran, örneğin köpeğe et verilmesi bu deneylerde e, salya salgılanmasına yol açıyor. Koşulsuz tepki, e, koşulsuz uyaran köpeğe verilen et, tepki ise e, buna e, yanıt olarak açığa çıkan e, salya miktarında artış. Koşullu uyaran dediğimizde bir zamanlar nötr olan uyaranın koşulsuz uyaranla eşleştikten sonra tepkiye sebep olan uyarandan bahsediyoruz. Koşullu uyaranda. Koşullu tepki de yine koşullu uyarana verilen e, öğrenilmiş tepki. E, örneğin Pavlov'un deneylerinde e, etle eşleştirilen zil sesi, yani hayvana et verirken bir yandan da zil sesi verildiğinde bir süre sonra et verilmediği halde sadece zil sesine de e, köpeğin e, salya üretmesi koşullu tepki olarak adlandırılıyor. Bu yöntem dediğim gibi araştırmacılar tarafından sıkça kullanılmış ve e, T S S B semptomlarının bu tehdit algısı ve dışa vuran tepkilerin altında yatan e, doğal öğrenme süreçlerindeki bozulmayla açıklandığı söyleniyor. Burada tehditten kastedilen uyarana yanıt olarak etkinleştirilen biyodavranışsal tepkiler, nöral devreler, yani bir anlamda koşullu yanıt. Korku da T S S B'de yer aldığı düşünülen altta yatan bilişsel duygusal süreçleri tanımlıyor. T S S B semptomatolojisinde e, yer alan süreçler bir tehdit edinimi. Bu yine doğal öğrenme süreçlerinden biri. Zarar, zararsız nötr bir uyaranla e, bir dış tehdit, yani koşulsuz uyaran arasında başarılı bir bağlantısal bellek oluşturduğumuzda koşullu yanıt ortaya çıkıyor. E, Bağlantısal bellek, yani bu tehdit tepkisinin ifadesiyle e, kanıtlanmış oluyor. Tehdit ifadesi de e, koşullu yanıtın fiziksel belirtilerini ifade ediyor ki bunlar otonom sinir sisteminin sempatik aktivasyonuyla endeksleniyor ve e, ölçülüyor. Cilt ile iletkenliği tepkileri, e, elektromiyografide görülen irkilme tepkileri ve yine koşullu uyarana yanıt olarak kalp hızındaki değişiklikler. Tüm bunlar dediğimiz gibi bir anlamda doğal uyum sürecinin sağlıklı parçası. Ama ve hatta bazı yayınlar koşullu uyarana karşı gelişen bu koşullu yanıtın daha sonra ortaya çıkabilecek koşulsuz yanıtın şiddetini azaltmaya yönelik bir ön hazırlık, bir tür savunma mekanizması belirtisi olduğunu da söylemiş. Ama bu araştırmanın detaylarına bakamadım. Bir ara bakacağım. Bu süreçte bir de tehdit sönümlenmesi kavramı var ki bu da e, koşullu uyaran e, ve koşulsuz uyaran bir süre e, yineleyen şekilde e, koşulsuz uyaranla eşleşmediğinde tehdit yanıtı adaptif olarak sönümlenmesi gerekiyor. Yani koşullu uyarana karşı koşullu yanıt e, baskılanıyor. Bunu sağlayan inhibitör sönümlendirme belleği deniyor. <clears throat> Ama ilk öğrenilen bu tehdit belleği unutulmuyor, sadece baskılanıyor deniyor. Koşulsuz uyaranla karşı karşıya gelindiğinde yeniden ortaya çıkabilir. Threat reinstatement diye adlandırılıyor. Ya da koşullu uyaranla yeniden orijinal öğrenildiği ilk bağlamında karşılaşıldığında da yine açığa çıkıyor, threat renewal. Yani e, güvenli durumlarda baskılanıyor ama tehlike sezinlendiği durumlarda tekrar ortaya çıkıyor. Şimdi T S S B e, hastalığının gelişiminde e, rol oynayan e, bir etmen olarak bu tehdit öğrenme süreçlerinde bir defekten bahsediliyor. Yani tehlike ipuçlarına T S S B'si olanlar da e, normal olarak tehlike ipuçlarına yönelik tehdit belleği edinebiliyor aslında ve sönümlenme yetisi oluşturabiliyor. Ancak bu süreçlerde bozulmalar, kesintiler olduğu ifade ediliyor çalışmaların sonucunda. Tehdit ifadesi örneğin e, T S S B geliştiren bireylerde tehdit tepkisi kontrol deneklerine göre daha fazla. <clears throat> Ve bu bireylerin e, kontrol olgularıyla karşılaştırıldığında daha güçlü korku belleği oluşturduğu söyleniyor. Yine T S S B'si olan bireylerde tehdit genelleştirmesinden söz ediliyor.
Yani e, önceki koşullu uyaranadan daha farklı bir koşullu uyaranı koşulsuz uyarandan ayırt etme konusunda yeti eksikliği ve gerçekte tehdit olmayan bir uyarana karşı da bu öğrenilmiş tehdit e, devrelerinin harekete geçtiği ve e, tehdit yanıtının açığa çıktığı söyleniyor. Aynı şekilde sönümlenme mekanizmasında zayıflık olduğu da düşünülüyor T S S B geliştiren bireylerde. E, sönüm, hem sönümlendirme me- mekanizması hem de sönümlendirme belleğini gerektiğinde geri çağırmada güçlük. Yani sönümlendirmenin geri çağrılmasında bir güçlük yaşadıkları söyleniyor. Aynı zamanda daha şiddetli bir tehdit yenilenmesi, tehdit tepkisinin tekrardan açığa çıkması benzer uyaranlar karşısında T S S B'si olan bireylerde görülmüş. Dolayısıyla sönümlendirme belleği var ama edinilmiş korku belleğini yeterince inhibe edemediği söyleniyor. Tehdit öğrenmenin nörobiyolojisine gelince e, burada da e, ilgili beyin bölgeleri incelenmiş. En önemli bölge bildiğimiz gibi amigdala, yani limbik sistemin e, parçalarından amigdala. Bu bölgenin beyin yapısının şurada gösterebilirim e, öğrenci arkadaşlara. Temporal e, korteksin iç derinlerinde yerleşmiş bir beyin bölgesi. Burada amigdala tehdit anılarının oluşumu için kritik bir bölge olarak biliniyor. Koşullu uyaran ve koşulsuz uyaranla ilgili duysal bilgi, duysal korteks ve talamus yoluyla amigdalanın bazolateral çekirdeğine geliyor. Buradan santral çekirdeklere e, ulaşıyor. Oradan da sempatik sinir sistemi aktivasyonu e, yapıyor ve tehdit tepkisi oluşturuyor. Amigdala önemli bir yapı. Diğer önemli yapı hipokampus. Bu da hemen e, çok yakın bir e, oluşum. E, yine yapılan çalışmalar e, hipokampusunda çevre hakkındaki bilgiler, uyaranların zamanlaması gibi bağlamla ilgili e, verileri destekleyerek tehdit hafızasını güçlendirdiği e, öne sürülüyor. Bir diğer yapı prefrontal korteks. Hemen şurası beynin ön bölgesi. E, prefrontal kortekste medial e, Prefrontal korteksin öğrenme ve hafıza süreçlerinde anahtar rol oynadığı biliniyor. Dorsomedial prefrontal korteks korku tepkisini geliştirmede e, önemli rol oynuyor. Yani tehdit algılama ve izleme süreçlerini destekliyor ve amigdalanın santral çekirdeğinin aktivasyonunu güçlendiriyor. Ventromedial prefrontal korteks ise amigdalaya inhibe edici e, uyaranlar göndererek tehdit yanıtının bastırılması, e, sönümlendirilmesinde rol oynuyor. Dolayısıyla bu bölgelerin aktivasyonu ve hipokampal aktivasyon inhibitör sönümlenme belleğini oluşturmak için gerekli deniyor. Ee, bu tehdit ediniminden sorumlu olan beyin bölgelerinin aynı zamanda farklı uyaranlara karşı genelleştirmede de rol oynadığı düşünülüyor yapılan araştırmalar sonucunda. Ee, bazı çalışmalar strese maruz kalmanın tehdit genelleme süreçlerini güçlendirdiğini ve nöral, bozulan nöral aktivitenin T S S B'de tehdit genellemesinde rol oynadığını gösteriyor. Dolayısıyla bu Pavlovian koşullandırma süreçlerinin prefrontal korteks, hipokampus, amigdala ağı tarafından desteklendiği e, bilinen bir bulgu. Bu araştırmalar T S S B için ne söylüyor bize? E, sinir bilim araştırmalarına baktığımızda meta analizler e, T S S B'si olmayan normal olgularla karış, karşılaştırıldığında T S S B'si olanlarda amigdala ve dorsomedial prefrontal korteks aktivasyonunun arttığını, ventromedialin ve ventromedial prefrontal korteks aktivasyonunda azaldığını gösteriyor. Yani <clears throat> tehdit öğrenme süreçleriyle ilgili bir bozulma var ve e, tepkilerde bir artış doğur, doğuruyor bu e, değişiklikler hastalarda. Aynı zamanda T S S B olgularında tehdit hafızasının sönümlenmesi ve geri çağrılması sırasında da normal olgulara göre ilgili beyin yapılarında aktivasyon farklılığı, yani zayıflama görülmüş. M R çalışmaları da yine limbik sistem yapılarında hacim ve e, kortikal kalınlığı incelemiş ve dorsomedial prefrontal kortekste azalmış hacim, ventromedial prefrontal kortekste de azalmış kortikal kalınlık e, saptanmış çalışmalarda. Yine T S S B'si olan ve olmayan ama travmaya maruz kalan bireylerde amigdala hacminde azalma De azalma M R çalışmalarında saptanıyor. Ama bu azalma aktivasyonu azaltmıyor. Bu artmış amigdala aktivasyonu beraberinde görülüyor ki bu da yine artmış tepkiyi bize gösteriyor. M R çalışmaları aynı zamanda beyaz cevher yolaklarında da farklılıklar gözlemlemiş <clears throat> ve buralardaki farklılıkların, mikro yapılardaki değişikliklerin T S S B semptomlarıyla da <clears throat> ilişkili, bağlantılı e, olduğu gösterilmiş. Dolayısıyla prefrontal korteks, hipokampus ve amigdalanın e, T S S B patolojisinde rolleri olduğunu desteklemiş bu çalışmalarda. Yine amigdalada spesifik hücre popülasyonlarından da bahsedilmiş. E, amigdalanın şurada da gösterebilirim. Başlıca çekirdekleri bazal çekirdek, lateral çekirdek ve santral çekirdek. Beyin içindeki yerleşimi şöyle: santral amigdala ve e, bazolateral amigdala. Bu iki temel çekirdeğin arasında da intercalated hücreler yerleşmiş. Bu şematik bir gösterim. Başlıca bölümler bu şekilde. Bu çekirdeklerin içindeki parvalbumin ve somatostatin kimyasalları e, GABAerjik internöronların tehdit öğrenmesini çift yönlü değiştirebiliyor ve korku anılarının oluşumunu kolaylaştırıyor e, bu uyarılmalar. Bazolateral çekirdek aynı zamanda sönümlenme için de önemli deniyor. E, ve sönümlenmenin daha güçlü, e, piramidal nöronların aktivasyonu sönümlenmenin daha güçlü şekilde gerçekleşmesini sağlıyor deniyor. Buradaki nöronlar korku tepkilerinin davranışsal fizyolojik boyutunu etkiliyor. Medial santral çekirdekteki nöronlar tehdit anılarının ifadesini desteklerken, yani şu medial tehdit anılarının ifadesi, yani tehdit tepkisi oluşumunu artırırken, lateraldekiler e, korku hafızasının sönümlenmesini destekliyor. Bir de interkalasyonlu hücreler var. Bunlar da e, çekirdekler arasında yerleşmiş GABAerjik nöronlar. Santral çekirdek nöronlarını inhibe ederek korkunun sönümlenmesini, fear extinction diye ifade ediliyor, sönümlenmesini sağlıyor. Bunlar tabii ki diğer limbik sistem yapılarıyla hep bağlantılı çalışıyor. çalışıyor.
E, kitabın yazarları, yani bu yapıların e, fizyolojik, e, biyokimyasal boyutlarının özellikle öğrenilmesi ve mikro devreler hakkındaki bilgilerin artması, tehditle ilgili davranışların modülasyonu için bu hücreleri hedeflememizi sağlar ve T S S B, yani travma sonrası stres bozukluğu tedavisinde yeni yollar açabilir demişler. Yine T S S B araştırmalarında bir diğer e, önemli araç da büyük ölçekli genetik çalışmalar. Genom çapında ilişkilendirme çalışmaları, G W A S. Bunlar tabii pek çok hastalık için yapılan e, hastalıklarla ilgili geniş, genetik odakları tanımlamak için e, yapılan büyük çapa, çaplı genetik veri tabanlarını kullanan araştırmalar. Genome-wide e, asosyasyon çalışmaları. Bunlar da e, T S S B ile ilişkili potansiyel genetik ve epigenetik mekanizmaları ortaya çıkarmış. Bu çalışmalar T S S B gelişiminde birkaç genin rol oynadığını göstermiş bazı çalışmalar ama bulgular henüz net değil bu anlamda. Yine bir başka çalışma, genom çaplı çalışma, nöron sinapslarının oluşumunda yer alan bir proteinin, nöroligin birin T S S B semptomlarıyla ilişkili olduğunu göstermiş. Burada tek nükleotit polimorfizmlerinin T S S B'de amigdala ve dorsomedial prefrontal korteks gibi temel tehdit öğrenme bölgelerinde nöral aktivitenin değişiminden e, sorumlu olduğunu, yani bu değişimle ilişkili olduğunu göstermiş. Yine büyük bir diğer çalışma da e, yirmi bin yedi yüz otuz kişiden alınan veri tabanıyla e, yapılmış bir çalışma. T S S B'nin orta derecede kalıtsal olduğunu ve diğer psikiyatrik bozukluklarla, özellikle şizofreni ile önemli genetik örtüşmeyi paylaştığını söylemiş. Ve yine T S S B'nin kalıtsal geçişinin kadınlarda erkeklere kıyasla çok daha fazla olduğunu da söylemiş. Bu da bu hastalığın biyo, nörobiyolojik temellerini alış, araştırırken <clears throat> cinsiyet farklılıklarını da dikkate almamız gerektiğini söylüyor. Ama henüz tam spesifik genetik lokus tanımlanmamış. Epigenom çalışmalarına geldiğimizde de e, bu çalışmalar D N A dizisini değiştirmeden D N A özelliklerini değiştiren moleküler mekanizmaları araştırıyor. E, bu çalışmalarda tehdit öğrenme süreçlerinin öğrenme, hafıza, amigdala, hipokampus ve prefrontal korteksteki hücrelerin işleviyle ilgili çoklu genlerin histon modifikasyonuna ve D N A metilasyonuna bağlı olduğunu gösteriyor. Örneğin beyin kaynaklı nörotrofik faktör B D N F gen ekspresyonunda bir değişiklik, epigenetik bir değişikliğin tehdit anılarının pekiştirilmesine yol açtığı söyleniyor. Burada bir de <clears throat> pek çok araştırmada yer alan F K B P beş glukokortikoid reseptör duyarlılığını modüle eden bir e, proteinin e, ile ilgili çalışma var. Bunun yine T S S B e, patofizyolojisinde rol oynadığı, bu genin ekspresyonunda büyük farklılıklar gözlendiği söyleniyor çocukluk çağı travması olan bireylerde. Bunun da steroid e, kimyasında, kortikosteroid kimyasında e, değişikliğe yol açtığı, yani buradaki tek nükleotit polimorfizmi ve D N A metilasyonunun e, yine T S S B'si olanlarda fonksiyonel ve yapısal beyin farklılıklarına ile bağlantılı olduğu düşünülüyor. Yine bu proteinin genetik, epigenetik modülasyonunun ebeveynden çocuğa risk aktarımında da değiştiği söylenmiş. Dolayısıyla nesiller arası kalıtka, kalıtsallığın epigenetik aktarımıyla da ilişkili olduğu öne sürülmüş. Ee, yazarlar yine tüm bu <clears throat> T S S B'de e, yani bireylerde travma sonrası stres bozukluğu gelişimine duyarlılığı vurgulayan e, bu spesifik moleküler hedefleri tespit edebilirsek yine özelleşmiş e, psikiyatrik tedavide e, özelleşmiş ilaç tedavileri uygulayabiliriz e, diyorlar. <clears throat> Nitekim bu proteinle ilişkili bazı ilaçların e, yönelik araştırmalar da var. Buraya almadım konu uzamasın diye ama e, tüm bu çalışmalarla ilgili geleceğe dair söylenebilecekler <clears throat> şöyle: e, erken tanı, T S S B'nin travmaya maruz kaldıktan hemen sonraki erken dönemde e, bu veriler e, erken dönemde tanımlanmasını sağlar deniyor. E, şu anda T S S B'deki standart tedavi yaklaşımları bazı bireylerde semptomları e, azaltmaya, ortadan kaldırmaya yetmiyor. Yani bir ciddi bireysel farklılıklar var.
e, deniyor. Dolayısıyla özelleştirilmiş tıp tekniklerinin geliştirilmesi gerekli diyor yazarlar. E, ve bu maladaptif korku işlemenin nörobiyolojisi üzerine e, yapılan bu araştırmalar göz önüne alındığında daha etkili e, tedaviler e, ve kimlerin hastalık geliştirmeye yatkın olduğunu daha iyi tahmin edebiliriz ve tedavi araçları e, üretebiliriz diyorlar. Burada evet, travmaya maruz kaldıktan sonraki erken dönemde bunu bu değişkenliği saptamanın önemine değinilmiş. Birçok çalışmada psikofizyolojik, beyin fonksiyonu ve beyin yapısı belirteçleri tanımlanmış deniyor. Dolayısıyla yine gen genetik çalışmaların, bu veri tabanlı çalışmaların T S S B için daha güçlü poligenik risk puanları belirleyebileceği, yani daha önemli sonuçlar e, verebileceği ve T S S B'nin moleküler mekanizmaları hakkında ek bilgi alabileceğimiz, e, travma T S S B geliştirmeye duyarlılığın biyolojik alt tiplerini temsil eden sistem düzeyinde ve moleküler belirteçler bulabileceğimiz ve tüm bunların T S S B'nin biyolojik alt tiplerinin daha iyi tanımlanmasını sağlayacağı, bu şekilde de özelleşmiş tedavi yaklaşımları geliştirebileceğini söylüyorlar. Yani tüm bu bilgileri bütünleştirirsek hem yatkınlığı daha erken e, tanımlarız, e, hem de özelleşmiş tıp teknikleri, e, tedavi teknikleri e, kullanabiliriz. Evet, burada da tedavi hedefleri olarak e, T S S B'si olan bireyler için kişiselleştirilmiş tıp için önemli nöro, nöral hedefler e, bulmalıyız deniyor. Korku işleme yollarının modülasyonunu sağlayabiliriz. E, yine invazif olmayan yöntemler geliştirilebilir diyor. Hani tedavi sadece ilaç değil, invazif olmayan modülasyon sistemleri de kullanılabilir ve sönümlenme öğrenimini yine e, T S S B'de sönümlenme belleği devrelerini modüle ederek e, bu sönümlenmeyi güçlendirici e, teknikler bulunabilir. Evet ve tüm bunlar e, dirençli olgularda semptomların e, daha çabuk iyileştirilmesini, ortadan kaldırılmasını sağlayabilir. Burada tüm bu metinle ilgili önemli noktalar tekrar edilmiş. T S S B semptomları korku ve tehditle ilgili nöral devrelerde işlevsel bozulmayla ilişkili.
Altta yatan bu bireysel farklılıklara dayalı olarak T S S B'yi tanımlamak ve tedavi etmek için e, özelleşmiş tıp yaklaşımı önemli, kritik önemde deniyor. Evet, tehdide bağlı davranışların modülasyonu için yine belirli hücrelerin hedeflenmesi gerekir deniyor. Çok uzatmak istemiyorum. Süremiz de azaldı. Evet, bu tür yaklaşımlar gelecekteki klinik deneyler ve klinik uygulama için daha da geliştirilmiş kılavuzlara ve yöntemlere de yol açacağını umuyoruz demiş e, yazarlar. Son on dakikamız kaldı. O yüzden sunumumu burada bitirmek istedim. Süre doldu hocam.
Tamam.
Peki, çok teşekkürler herkese.
Peki. Teşekkürler.
Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
İyi çalışmalar.
İyi günler, teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.